Herkese merhaba. Ben Mert Bakırlıoğlu. Geçenlerde göz aşı ile ilgili bir paylaşım yapmıştım. Daha önceki senelerde yapmış olduğumuz bir göz aşı vardı. Onun kesilip yani tepesi falan vurulduktan sonra en son hali nedir, ne aşamaya geldi onu gösterdiğim bir video vardı. Onu paylaşmıştım. Onun altına bir yorum yapmış bir arkadaş. İşte böyle bir aşı yapılmayacağını, yapılamayacağını, bu şekilde yapılan aşıların kuruyacağını ve sıkıntı yaşayacağını söylemiş. Ben de o yorumun altına yazmıştım. İşte bu yüzlerce yıldır bu şekilde yapılan bir metot ve herhangi bir sıkıntı yaşanmadığını söyledim. Yani sıkıntı ne yaşanabilir? En fazla birileri gelip o işi kesmesi lazım. Bir şekilde kırması lazım. Öyle bir zarar vermeleri lazım. Normalde ağaca bir zararı yok. Bunu izah etmiştim. Şimdi başka daha önceden yapmış olduğumuz aşılardan da örnek vereceğim demiştim. Onlardan da göstereyim. Mesela bunu yanlış hatırlamıyorsam 2005 senesinde yapmış olmam lazım. Bu ağacı, burada bir delice vardı. Bunu aşı yapmıştık. Şu anki hali bu. Burası kum, kötü bir yer. Yani toprak olarak kötü kötü bir yer. Aşağısı sıkıntılı. pH'i çok yüksek. 8'lerin üstünde pH'i var. Ağacın işte yaklaşık işte 17-18 senedeki hali bu. Aşı yerini göstermek istiyorum. Esas önemli olan o. Aşı yeri burası. Şimdi göz aşılarda, o videoda da göstermiştim. Göz aşılarda aşıyı vuruyoruz. Şurada takoz kalıyor. Yani ne oluyor? İşte 17-18 senede bu ağaç burayı kapatmış. O takoz kesmiş olduğumuz üstü bu şekilde içinde kalıyor. Daha sonra bunu da kapatacak zaten. Burayı da kapatacak. Mesela 5-10 sene sonra tamamıyla yok olacak bu. Ağacın içinde kalacak. Ağaç zaten şu yanlardan kendine damarları var, kanalları var. İçinde floem, işte ksilem gibi kanallar var. Bunlarla kendine yeni bir kabuk oluşturuyor ve ağacın genişlemesini sağlıyor. Bu içinde kalacak. Bir zararı yok bunun. İşte ne kurt olmuş ne bir şey olmuş. Bir sıkıntısı yok. Kurt olduysa, başka bir şey olduysa onun başka bir problemi vardır. Bu şekilde yapmış olduğumuz bir aşı. Daha önce yapmış olduğumuz bir aşı. Yani ağacın da son hali bu. Bir tane de şurada olması lazım. Ona da bakalım. Ya buraları zaten eski bahçeler. Şu bak görmüş olduğunuz ağaçlar da muhtemelen yüzlerce sene önce bu şekilde yapılan aşılar. Bakalım. Mesela bu.
Bu ne durumda? Şuradan aşı yeri burası. Görüyorsunuz dallar oluşmaya başlamış artık. Burası da o bahsetmiş olduğum takoz. Yavaş yavaş takozu kapatacak. Bu da yani şu dallar büyüdükçe bunun içinde kalacak. Ana dallar oluşacak. Şurası da bir aşı daha işte. Aynı ağaçta iki tane aşı yapmışız. İki dalına. Bu var. Bunlar çeşidini beğenmediğimiz, göz aşı yöntemiyle cinsini değiştirdiğimiz ağaçlar. Buna da bakalım. Bu ne durumda? Evet. Şuradan görüyorsunuz göz aşının kaynamasını. Çok kuvvetli, çok iyi kaynar göz aşı. Buradan yavaş yavaş bu kesmiş olduğumuz takosu içine alacak. Tabi bu bir iki senede olacak iş değil bu işler. İlerleyen yıllarda bu kendi kendini kapatacak bunları. Atıyorum 40 yaşına 30 yaşına geldiği zaman, 40 yaşına geldiği zaman muhtemelen bir şey kalmayacaktır. O biraz önce göstermiş olduğum ağaçtaki duruma gelecektir. Yani buralarda muhtelif bu şekilde aşılanmış ağaçlar var. Yani çürümenin sırf kaynağı, kurtlanmanın sırf kaynağı bu yapılan işlem değil. Yani aşıyla bir alakası yok. Zaten ağacın içi boş. Yıllar geçtikçe içerisinde odun doku var. Odun doku bozuluyor. Yani canlı bir doku yok zaten içinde. Burada ağaçlarımızda canlı doku şu kabuğun altı. Şu kabuğun altı canlı doku var. Zaten zaman geçtikçe görüyorsunuz yüzlerce yıl sonra ağaçlar kuruyor zaten. Ama üstünden köklerden gelen damarlarla yeni kabuk, taze kabuk oluşturuyor. Bu zaten onlara yani çeşitli yerlerinden geçen damarlar bu ağaca yetiyor. Ölümsüz ağaç diye bu yüzden deniyor. Şu bir edremit ağacı. Mesela şu ağaç kurumuş. Normalde vertisilium varmış. Bunu da denk gelmişken göstereyim. Vertisilium ağaçlarda kısmen böyle canlanmalar, düzelmeler oluyor. Mesela bu da nasıl oluyor? İşte 100 ağaçta bir tane. Yani şansınız varsa kesince kendini kurtarabiliyor. Tabi bunun da ileride kurumayacak diye bir garantisi yok.
Yani zeytin için en uygun aşı göz aşı. Kalem aşı yaparsanız kalem aşıda risk daha fazla. Kalem aşıda ağacı keseceğiniz için tutmama durumunda daha çok verim kaybına uğrayacaksınız. Hiç değilse bu göz aşılarda belli bir süre ürün alıyoruz. Mesela şuna da bir aşı yapmışım. Gövde ne kadar kalın. Aşı yeri burası. Gayet güzel kaynamış. Bu şekilde ağacın son durumunu da çekelim. Ya bunlar da çok şey değil. Eski aşılar değil. Bilmiyorum, yani yanılmıyorsam en fazla 8-10 senelik aşılardır. Ağacın son durumu bu. Büyük ağaçlara göz aşı ile ilgili çok güzel bir örnek. Örnek bir bahçe. Tam burası için bu konuyla ilgili örnek bir bahçe. Şimdi burası Edremit bahçesiydi. Yaklaşık 20 sene önceydi. Yanlış hatırlamıyorsam 20 sene önce burayı Edremit ağaçlarını domat ağaçlarına çevirdiler. Aşıladılar. Bu da son hali. Şimdi yakından da göstereceğim. Yani ağaçların durumuna, kondisyonuna bakın. Tam çok iyi bir örnek yani. Kapama bahçe yaptılar. Burada domatı çevirdiler. Domat bahçesi yaptılar. Şimdi ağaçlar, kesilen ağaçlar. Şu eski Edremit kısımları. Mesela şu Edremit dalıymış. Buraya aşı vurulmuş. Aşı bahsettiğimiz gibi buraları hep kapatıyor. İleriki yıllarda da komple kapatacak, geçecek. Dalları şu durumda. Kesilmiş, yavaş yavaş kapatmaya başlamış. Tabii yara ne kadar büyükse o kadar kapatması zor oluyor. Bunlar zaten kapanmaz da şu ölü doku var burada. Şunların üstünü ağaç kendisi yavaş yavaş kapatacak, kapatabildiği kadar. Yani bunların hepsi, şu ağaçların hepsi Edremit'ten domata çevrilen ağaçlar. Aşı yerleri görüyorsunuz. Bunlar aşı yerleri. Yukarıdan vurmuşlar, taşlandırmışlar. Yukarıdan taşlandırmışlar bunları. Şu eski Edremit dalı bu şekilde. Yani bahçenin durumu komple bu ağaçların hepsi aşı. Şu tabi arada dikilenler hariç, dikimler hariç geri kalanların hepsi Edremit'e domat aşısı. Bundan sonraki paylaşımlarımda görüşene kadar sağlıklı kalın, hoşça kalın.